Selam. Kadıköy sinemasında Before Sunrise üçlemesi var ve İrem'le ona gidiyoruz. Şimdi metroya bineceğim. İrem'le buluşacağız. Oradan da e, Kadıköy sinemasına geçeceğiz. Öncesinde biraz otururuz muhtemelen. Sonrasında da sinemaya geçeceğiz. E, sabah altıya kadar orada olacağız. E, çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Umarım e, uyumam. Tek dileğim uyumamak. Sene.
Neler var? Okumadığım tüm kitapları. Evet.
Bu bizim e, sinema gecesine daha başlamadan önceki halimiz. Sabah altıda sonraki halimizi de çekeriz yine. Sence nasıl bir manzara bizi bekliyor olacak?
Bence mor, mor gözler. Çökük bir surat.
Yok ya, bence enerjik oluruz ya.
Bence heyecanlı oluruz ya.
Bence de.
Çünkü heyecanlı bir film gibi.
Ay. Peki sence bu romantik filmde mutlu sonla mı bitecek?
Şimdi hiç izlemedim. Çok ağlayacağımıza inanıyorum.
Gerçekten o kadar ağlayacağımızı düşünmüyorum ben.
Ben ağlayacağımıza inanıyorum ya nedense. Biraz dram vardır diye düşünüyorum.
Ya keşke maskara sürmeseydim o zaman. <laughs>
Biraz dram var diye düşünüyorum filmin içinde ama sonu mutlu mu? Mutlu olsa üç tane çekmezlerdi bence.
Öyle mi diyorsun? Ben de mutlu bitmeyecek ama ee, böyle şey üzücü de bitmeyecek gibi hissediyorum. Hani ya zaten evet böyle olması gerekiyordu diyeceğiz sanki.
Olabilir.
Bilemiyoruz. Göreceğiz. <laughs> İlk filmden çıktık İrem'le şu an.
Evet.
Var mı bir geri dönütünüz?
Şu an iyi gidiyor.
Çok güzel bence de.
Evet, bence de tatlı bir filmdi.
Tatlı bir tanışma hikayesiydi. Bu çift ikinci filmde ne yaşar?
Bakalım.
Kaos.
Göreceğiz. Bana kaos gibi geliyor. Evet, bir kaos yaşaması lazım çünkü. <laughs> Dram sevdiğimiz için.
Hadi bakalım. Yıkılmadık ama ayaktayız. Videosu. İkinci film daha mı akıcıydı sence?
Evet, hem daha kısaydı hem daha akıcıydı bence de.
Bence de ve şu an
<laughs> Basıldık.
ne demek? Ve şu an öyle bir yerde bıraktı ki meraktan uyandık yani.
Evet, uyandık gerçekten. Merak ediyoruz üçüncü filmde neler olacak diye. Bazı teorilerimiz var.
Evet. Bakalım gerçekleşecekler mi?
Hello. Saat şu an yedi buçuk. Ben de eve geldim. Ee, uykum yok hala. Yani aslında gözlerim falan kızardı birazcık uykusuzluktan ama hala uykum yok. Ee, aslında ödev yapsam ve bugünü uyumadan geçirsem çok güzel olur. Hani bir tık daha erken yatarım. Akşam dokuz gibi falan. Ama en azından uyumamış olurum gibi düşünüyorum. Çünkü şu an uyusam boş, uyumasam boş gibi geliyor. Bakalım, henüz karar vermedim. Hava çok yağmurlu bugün. O yüzden dışarıda hani giderken ve dönerken birazcık zordu. Ama genel olarak çok keyifliydi. Yani gece sinemasına ben daha önce de gitmiştim. Ee, ama onlarla daha çok yorulmuştum sanırım, bilmiyorum. Bu sefer böyle çok teçhizatlı gittim. Yani işte kalın giyindim, çok rahat bir pantolon giydim, spor ayakkabı giydim bilerek. İşte polar bir şey almıştım yanıma, montum vardı. Kahve aldık, suyum vardı, sandviçim vardı, atıştırmalığım vardı falan. Böyle gerçekten full teçhizat gitmiştim yani. Ve oturduğum yer falan da çok rahattı. Genel olarak filmler de zaten çok güzeldi. Ben e, bu Before üçlemesinin ilk iki filmini izlemiştim. Ama e, izleyenler varsa belki, filmler çok aşırı diyalog odaklı. Yani e, işte özetlemeye çalışsak işte uyudular, uyandılar ve şuraya gittiler falan gibi çok rahat özetlenebilecek bir filmken diyaloglarla dolu olduğu için aslında çok unutuluyor yani bence. E, güzel bir aşk hikayesiydi bence. Ee, hani böyle işte ilk filmde beraber sadece bir gün geçirebilen bir e, ikilinin aslında hani birbirlerinden çok etkilenmesini görüyoruz. Ve zamanla bu ilişkinin evrildiği noktayı görüyoruz aslında üç film boyunca. Ve e, bilmiyorum, aşk gerçekten e, inşa edilen bir şey bence. E, karşılıklı çaba gerektiren işte e, zor bir şey çoğu zaman belki de yani. O yüzden çok güzeldi. E, çok gerçekçiydi bence seri. İşte ilk film böyle gerçekten o işte aşkın işte kusursuz gözüktüğü, işte karşındaki insanın kusursuz gözüktüğü ve her şeyin mükemmel olduğu e, bir evre. İşte ikinci evre bir tık daha alışma süreci gibi düşünebiliriz belki. Üçüncü evrede de işte asıl zorluklarla karşındaki insana alıştıkça, e, onun kötü yönlerini gördükçe ya da işte bir, birlikte olmaktan zorlandığınız anları görmek, gördükçe ilerleyen, gelişen bir ilişkiyi görüyoruz aslında. O yüzden çok anlamlıydı bence. E, son film üzdü bizi yani bir tık. E, ama hani kötü bir şey olduğundan değil. Genel olarak e, Hüzünlü hisler vardı. Öyle çok gerçekten çok keyifli bir gece oldu benim için. Ee, peş peşe izlemek iyi geldi yani. Öyle. Ee, bugünlük bu videoyu artık burada sonlandırıyorum. Bakalım. Ee, görüşürüz.